Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir kahve falıyla da karşınızdayım arkadaşlar. Her zamanki gibi sizlerin niyetine içtim, sizlerin niyetine kapattım ve sizler için yorumlayacağım. Fincanın açılımlarına geçmeden önce sizlere birkaç şey hatırlatmak istiyorum. Kanala abone olmadıysanız lütfen abone olmanızı, beğeni ve yorum yapmanızı ve zil bildirimlerinin tümünü açık olarak işaret etmenizi rica edeceğim. Ayrıca bana ulaşmak isterseniz, benden bireysel danışmanlık almak isterseniz, kahve falı, kahve tarot, tarot açılımları, durugörü, su falı gibi bakımlar almak isterseniz videonun alt kısmına yazmış olduğum Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz diyorum arkadaşlar. Kolektif bir açılımdır. Kolektif açılımlarda bütün kısımlar size uymayabilir arkadaşlar. Bunu her zaman söylüyorum. Kendinize uyan kısımları alıp kabul edin lütfen. Uymayanları evrene geri gönderin. Sizleri daha fazla bekletmek istemiyorum ve fincanımın açılımına geçiyorum arkadaşlar. Lütfen niyetlerinizi tutun. Umuyorum güzel haberler alırız. Bakalım. Fincanın içini de sizlere şöyle göstereyim. Bakar mısınız siz de? Şöyle. Şimdi arkadaşlar ilk olarak kocaman bir A harfi çıkmış. Bu A harfi aklınızdaki kişinin baş harfi olabilir ya da isminin içinde olabilir. Kocaman bir A harfi görünüyor. Bu kişi size uzun zamandan beri bir sıkıntı, yani şöyle uzun zamandan beri bir tartışma ya da bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz bu kişiyle. Bu kişiden size ikili bir vakitte haber geliyor arkadaşlar. 2 gün, 2 hafta, 2 ay. Bu alacağınız haberden sonra tekrardan bir iletişiminiz olacak. Tekrardan bir görüşmeniz olacak. Yani güzel gelişmeler olacak. Şimdi içinizdeki sıkıntı bayağı, yani şöyle sıkıntınız büyüyor arkadaşlar. Yani içinizde bunu dert ederek bazen kimseye anlatamıyorsunuz. Bazen kendinizi çok yalnız hissediyorsunuz. Bu sıkıntınız çok fazla size dert olmuş. Yani artık bu sıkıntıdan kurtulmak istiyorsunuz. Ve beşli bir vakitte arkadaşlar size bir kişinin desteği var. Bir kişinin yardımı var. Bu beşli vakitte alacağınız yardımla birlikte sıkıntınızın gerçekten büyük bir kısmı gidecek. Büyük bir kısmını atlatacaksınız ve sizde bir ferahlama olacak.
O şekilde söyleyebilirim. İki kadın ağız ağza vermişler, bir şeyleri konuşuyorlar, bir tartışma yaşıyorlar arkadaşlar. Bu sizinle alakalı bir konu. Yani sizinle ilgili bir konuda böyle iki kişi konuşuyor. Fakat bunlardan bir tanesi sizin kan bağınız olan bir insan ve sizi savunuyor. Diğeri ise yani sizin hakkınızda atıp tutuyor. Aklınızdaki kişiyle ya da hayatınızdaki kişiyle, artık kime niyet ettiyseniz arkadaşlar, bu eşiniz de olabilir. Şimdi üçlü bir vakitte karşı karşıya bir konuşmanız olacak ama ciddi bir konuşma. Ben bunu şöyle söyleyeceğim sizlere. Yani bir konu için belki de uzun zamandan beri istediğiniz bir konu için karşı karşıya konuşacaksınız. Anlaşacaksınız da. Ben o şekilde görüyorum ama yani sanki böyle karşı tarafta bir tedirginlik var, bir korku var. Yani bir endişe hissediyorum ben. Ama anlaşacaksınız. O istediğiniz şey neyse bu konu çözülecek. Şimdi bir kişiyle uzun zamandan beri tartışma yaşamışsınız. İsminin içinde ya da isminde ya da soy isminde E harfi olan bir kişiyle uzun süredir küssünüz. Arka arkaya görüyorum sizi arkadaşlar. Bu sizin bir kan bağınız olan birisi de olabilir. Çok yakın bir arkadaşınız, dostunuz olabilir. Şimdi aranızı birisi düzeltecek. Yani düzeltmek için bir planı var diyebilirim. Yani aranızın düzelmesi için bir çaba harcayacak. Ve sizin aranız birli bir vakitte, bir gün, bir hafta, bir ay, birli bir vakitte aranız düzelecek arkadaşlar. Yani siz çok kırılmışsınız, darılmışsınız, üzülmüşsünüz ama haklı olan taraf da sizsiniz. Bu kişi aslında pişman olmuş ama çok gurur yapıyor. Kendince kendini haklı gören bir insan. Ama aranız düzelecek. O şekilde görüyorum. Arkadaşlar, burada bir sınav haberi ya da bir uzun zamandan beri beklediğiniz bir haber var. Bir haber alacaksınız. Sınav, ben bunu sizin beklediğiniz bir sınav sonucu olarak görüyorum. Burada ikili bir vakit var. İkili bir vakitte sınav sonucunuz geliyor ve olumlu görünüyor arkadaşlar. İstediğiniz neyse o olacak. Yani bu ikili vakitten sonra sizin hayatınız yeni bir düzene girecek. Ve ben size şöyle söyleyeceğim. Uzun bir yola çıkacaksınız. Yani bu belki bir tayin olabilir, belki bir atama olabilir ya da üniversite sınavı olabilir. Kazanıp uzak bir şehre gideceksiniz ve orada çok güzel günler sizi bekliyor. Çok hayırlı yani, öyle o şekilde görünüyor.
Bir de beklediğiniz ya da başvurduğunuz bir iş görünüyor arkadaşlar. Bu iş başvurusuna bir kişi tarafından aracı olacak, yani bir kişi tarafından sizin bir işe gireceğinizi görüyorum. Evet, yeni bir iş başlangıcı var. Bu iş başlangıcınız da, hatta şöyle söyleyeyim. Orayı uzun zamandan beri istiyorsunuz, bekliyorsunuz bunun haberini ve o haberi alıyorsunuz arkadaşlar. Ben bunu Temmuz ayının son günleri gibi görüyorum. Yani bir haber alacaksınız, bir iş başlangıcı var. İnşallah hayırlı olur sizler için. Şimdi fincanda bunları gördük. Bakalım tabağımız bize neler söyleyecek. Niyetleriniz kesinlikle tutacak arkadaşlar. Çok istediğiniz bir dileğiniz var. Sizin kalbinizden geçen o dilek kabul oluyor. Bunun içinde sadece 3 vade var. Üçlü bir vakitte 3 gün, 3 hafta, 3 ay içerisinde bu dileğiniz gerçekleşecek. Şimdi hayatınıza yeni birisi giriyor arkadaşlar. Eğer kalbiniz boşsa, hayatınızda kimse yoksa hayatınıza yeni birisi girecek. Bu kişinin isminin ya da soy ismi, isminde ya da soy isminde F harfi ve E harfi var. Buğday tenli birisi, uzun boylu, kendi işini yapan bir insan arkadaşlar. Kendi işi olan bir insan ve maddi açıdan da güzel görünüyor. Ve bu kişiyi size dışarıdan birisi tanıştıracak. Yani hane dışından ya da akrabalar dışından böyle uzaktan bir insan diyebilirim. Birisi sizi tanıştıracak ve sizin bu durumunuz ciddiyete bineceğini görüyorum arkadaşlar. Yani ciddi bir ilişkiye doğru gideceğini hissediyorum. Evet. Şimdi 5, burada 5 rakamı görünüyor arkadaşlar. 5 vade, 5'li bir vakitte bir haber alacaksınız. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Aslında hane içerisinde bir hasta, yani bir hasta da olabilir, yani bir yakınınızda olabilir. Uzun zamandan beri üzgün bir insan görüyorum. Şimdi bu insan şifa buluyor. Beşli bir vakitte bunun haberini alacaksınız ve siz de mutlu olacaksınız bu haberle birlikte. Çünkü ümidi kesmiş bir insan bu. Yani belki bir tedavi görebilir, yani belki bir rahatsızlığı olabilir. Ama mutlu, mutlu olacak yani bunu söyleyebilirim. Şifa bulacak. Son olarak da gördüğüm sizin kalbinizdeki kişiyle Kalbinizdeki kişiyle bir yuva, bir aile kurduğunuzu görüyorum arkadaşlar. Böyle sizi gelinlik içerisinde görüyorum. Bir yüzük görünüyor. Bunun içinde bir vade var. Birli bir vakitte sizin mutlu bir yuva kurduğunuzu, mutlu, mutlu bir hayata kavuşacağınızı görüyorum. Bu kalbinizdeki kişiyle olacak arkadaşlar ve çok da mutlu olacaksınız. Çok güzel günler sizi bekliyor. Umuyorum niyetleriniz kaderiniz olur. Güzel günler sizi bekler arkadaşlar. Yani bu şekilde söylüyorum. Bu şekilde bakımımı bitiriyorum. Umuyorum ki beğenmişsinizdir. Umarım güzel yerlere güzel mesajlar iletmişizdir. Kanala abone olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, huzurla ve mutlulukla kalın canlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.